Yazılım fikirlerine herkese selamlar arkadaşlar. Bu bölümde runtime kontrolleri giriş yapıyor olacağız. Runtime isminden de anlaşıldığı üzere çalışma zamanı olarak karşımıza geliyor. Yani şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz masaüstü uygulamalarında yine dahil etmiş olduğumuz bir takım araçları çalışma zamanı içerisinde dahil edeceğiz. Peki bu ne anlama geliyor? Örneğin boş bir form oluşturduğumuzda ve startı verdiğimiz anda bir takım araçları formun içerisine dahil etmek istiyorsak işte bu noktada runtime kontrolleri kullanabiliriz. Bu yüzden yine dilerseniz boş bir Windows Form projesi oluşturarak doğrudan runtime kontrolleri giriş yapalım. Şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz bilgilerle beraber örneğin biz tanımlamış olduğumuz formun içerisine herhangi bir aracı dahil etmek istediğimizde doğrudan Toolbox içerisinden bu aracı sürükleyip Form bir içerisine bırakabiliyorduk. Ancak runtime kontrollerde doğrudan Toolbox içerisindeki herhangi bir tool'u sürükleyip bırakmaktansa startı verdiğimiz anda arka tarafta tanımlamış olduğumuz aracı Form bir içerisine nasıl ilave ederiz? Bu konu üzerinde ilerleyeceğiz. Bu yüzden biliyorsunuz ki C Sharp programlama dili özünde olay güdümlü bir dil olduğu için aslında biz zaman kavramlarını yöneterek o zaman kavramları içerisinde bir takım işlemleri gerçekleştirebiliyorduk. Bu zaman kavramlarına birkaç örnek verecek olursak örneğin butonun tıklanma zamanı veya formun yüklenme zamanı olarak birçok zaman kavramı karşımıza çıkıyor. Örneğin herhangi bir buton dahil ettiğimizde ve ardından butona çift tıkladığım anda bu butonun en çok kullanılan click event'ına yani olayına bizi doğrudan gönderiyor. Bu mantıkla beraber aslında burada karşımıza gelen Form bir de özünde bir kontrol olduğu için, yani bir tool olduğu için formun da bir takım özellikleriyle beraber aynı zamanda kullanabileceğimiz halihazırda olayları mevcut. Biz herhangi bir tool'un herhangi bir olayına ulaşmak istediğimizde Properties penceresi içerisinde buradaki event butonu ile beraber o tool'un olaylarına yani eventlarına ulaşıyoruz. Ve az önce slide'da da anlatmış olduğum üzere runtime'da yani çalışma zamanında biz herhangi bir kontrolü alıp Form birin içerisine tanımlamak istiyorsak o zaman Form birin yüklenme olayına müdahale etmem gerekiyor. Bu yüzden Form bire çift tıkladığım anda arka tarafta Form birin yüklenme event'ına bizi göndermiş oluyor. Tabi daha önce eklemiş olduğumuz buton bir artık formun içerisinde yer almadığı için burada buton bire ait event'ı doğrudan kaldırıyorum. Form bir içerisinde örneğin Message Box Show ile beraber doğrudan içerisinde merhaba yazısını çıkarmak istiyorum. Bu yüzden yine message box nokta show metodunu kullanarak merhaba yazısını çıkardım. Ardından start'a bastığımızda doğrudan bizi mesaj kutusu karşılıyor. Ve ben mesaj kutusuna tamam dedikten sonra Form bir yüklenmiş oluyor. Buradaki işlemin Çalışma mantığına odaklandığımız anda aslında daha Form bir yüklenme anında, yani yüklenirken Message Box Show ile beraber tanımlamış olduğumuz metinsel ifadeyi gösterdikten sonra Form biri doğrudan karşımıza getirmiş oluyor. İşte bu mantıkla beraber biz de Toolbox içerisinde bulunan herhangi bir tool'u çalışma zamanı içerisinde oluşturarak Form birin içerisine doğrudan entegre edebiliriz. Bu işlemi gerçekleştirebilmek adına daha önce anlatmış olduğumuz konular içerisindeki örnek alma kavramı üzerinden ilerlememiz gerekiyor. Örnek alma, hatırlayacağınız üzere instance olarak karşımıza gelen bir nesnenin RAM üzerinde almış olduğumuz kopyasını temsil ediyordu. Yani biz bir nesnenin özelliklerine ulaşmak istiyorsak o nesnenin bir örneğini RAM üzerinde almamız gerekiyor. Mesela biz burada form yüklendiği anda formun içerisine bir buton dahil etmek istiyorsak buton nesnesini çağırdıktan sonra bu butona bir isim veriyorum. Ardından eşittir new buton, daha sonra parantezi açıp kapattıktan sonra bu butonun yeni bir kopyasını alarak buton isimli değişken içerisine aktarmış oluyoruz. Hal böyle olunca doğrudan toolbox içerisinde kullanmış olduğumuz butonun bütün özelliklerine aslında biz buradaki buton isimli değişken içerisinden ulaşabiliriz. Örneğin butonun ne gibi özellikleri vardı? Butonun text özelliği, backcolor özelliği, font, size gibi gibi özellikleri bulunuyordu. Bu özelliklerin tamamına buton ardından noktaya bastıktan sonra doğrudan ulaşabiliriz. Ve burada karşımıza gelen yıldız, biliyorsunuz ki bu nesnenin en çok kullanılan özelliği olarak karşımıza geliyor. Örneğin burada dahil edeceğimiz butonun text özelliğini buton olarak değiştirmek istiyorum. O yüzden text isimli property'ye ulaştıktan sonra atama operatörü metinsel olarak buton bir değerini gönderiyorum. Ayrıca bu butona istersek bir genişlik, bir de yükseklik verebiliriz. Bu yüzden buton nokta width, yani genişliğini yüz piksel olarak tanımlıyorum. Buton nokta height otuz piksel, yani yüksekliğini de otuz piksel olarak tanımlamış oldum. Burada almış olduğumuz buton isimli örneğin özelliklerinden text özelliğini buton bir, genişliğini yüz ve yüksekliğini de otuz piksel olarak tanımladık. Ancak şu anda burada oluşturmuş olduğumuz örnek sadece RAM üzerinde barınıyor. Ancak biz bu RAM üzerinde barınan örneği nereye dahil etmek istiyoruz? Burada tanımlamış olduğumuz Form birin içerisine dahil etmek istiyoruz. O yüzden Form biri temsil eden bir anahtar kelimemiz bulunuyor. Bu anahtar kelimemiz ise this. Peki this burada ne anlama geliyor? This hala hazırda burada tanımlamış olduğumuz scope'un aslında ait olduğu yer anlamında kullanılıyor.
Bu yüzden bu scope nereye aitse this oradaki ebeveyni temsil ediyor. Bu yüzden burada tanımlamış olduğumuz buton özünde bir kontrol olduğu için ve hala hazırda form bir içerisine birden fazla kontrol barındırdığı için this anahtar kelimesinden sonra controls isimli property'ye ulaşıyor. Ardından noktaya bastıktan sonra add metoduyla beraber doğrudan burada almış olduğumuz instance yani butonu kontrollerine eklemesini söyledim. Burada uygulanmış olduğumuz işlem tekrar ettiğimiz takdirde this bizim için bağlı bulunan formu temsil ediyor ve bu formun kontrollerine ekle. Neyi ekle? Oluşturmuş olduğumuz butonu ekle. Ne zaman gerçekleştirecek bu eylemi? Form bir yüklendiği anda. Bu yüzden bir kez start'ı verdiğimizde burada tanımlamış olduğumuz işlemle beraber dahil etmiş olduğumuz butonu doğrudan form bir içerisinde görebiliyoruz. Örneğin form yüklendiği anda biz istersek birden fazla formu da tek bir çalışma anında ekleyebiliriz. Örneğin start'ı verdiğimizde burada halihazırda bir tane butondan ziyade birden fazla butonu form bir içerisine eklemek isteyebiliriz. Bu işlemi gerçekleştirebilmek adına döngü kullanabiliriz. Bu yüzden burada yazmış olduğum kodların tamamını yorum satırı haline getirdikten sonra ilk etapta bir for döngüsü oluşturuyorum. For anahtar kelimesinden sonra bir kez tab tuşuna basıyorum. Doğrudan tab tuşuyla beraber for döngüsünün snippet'ını oluşturuyor. Snippet'lar bizim kullanmış olduğumuz kısa yollar olarak adlandırılabilir. Biliyorsunuz ki for döngüsünün bir başlangıç değeri, koşulu ve iterasyonu olması gerekiyor. Buradaki koşulumuz da ondan küçük olma durumunu temsil etsin. Ve i ondan küçük olduğu müddetçe ben az önce oluşturmuş olduğum instance'ı her bir döngü içerisine tanımlayacağım. Yani buton btn eşittir new buton dedikten sonra ardından btn nokta text özelliğine hala hazırda butonun ismini yazsın. Örneğin buton bir. Tabii ki biz burada döngü kullandığımız için ve tanımlamış olduğumuz iterasyon bir bir arttığından dolayı aslında biz burada biri sabit olarak tanımlamaktan ziyade burada halihazırda tanımlamış olduğumuz i'yi gönderebiliriz. Bu yüzden dolar işaretinden sonra biri silerek scope içerisinde i'yi gönderiyorum. Ardından butonun bir genişliği olması gerekiyor. Genişliğine yine yüz piksel. Butonun bir yüksekliği olması gerekiyor. Yüksekliğine otuz piksel. Ve son olarak burada oluşturmuş olduğumuz butonu formun kontrollerine dahil etmemiz lazım. Bu yüzden de this nokta controls nokta add metodunu kullanıyorum. Tanımlamış olduğumuz işlemin ardından bir kez start'ı verdiğimizde şu an görmüş olduğunuz üzere sadece buton sıfır isminde bir tane buton tanımlanmış. Aslında burada on adet butonu arka arkaya tanımlıyor. Bunu tanımlamasının sebebi kullanmış olduğumuz döngüyle beraber butonu belirtmiş olduğumuz kontrolün sıfır noktasına dahil ediyor. Yani yatayda ve dikeyde sıfır noktasını baz aldıktan sonra bütün butonları bu sıfırıncı butonun arkasına dahil etmiş oldu.
Bizim burada şöyle bir işlem gerçekleştirmemiz gerekiyor aslında. Burada hala hazırda ilk butonu ekledikten sonra diğer butonu bu butonun altına dahil etmesini söylememiz lazım. Üçüncü butonu ise buraya, dördüncü butonu ise onun altına dahil etmesi gerekiyor. Bu yüzden biz tanımlamış olduğumuz butonun yükseklik değerini kullanabiliriz. Örneğin buradaki butonun yükseklik değeri otuz piksel olduğu için ben bu otuz değerini döngünün iterasyonuyla çarptırırsam eğer doğrudan butonları alt alta sıralamış olacak. O yüzden for döngüsüne müdahalede bulunmam gerekiyor. Uygulamayı sonlandırdıktan sonra burada dahil etmiş olduğumuz genişlik ve yüksekliklerin ardından btn nokta top özelliğine ulaşıyorum. Top özelliği bizim tanımlamış olduğumuz butonun üst tarafını temsil ediyor. Ve ben üst tarafına i çarpı otuz değerini gönderirsem döngü iterasyonu her artı değer aldığında almış olduğu değeri otuzla çarpıp doğrudan butonu en alta dahil etmiş olacak. Bu yüzden tekrar startı verdiğimizde oluşturmuş olduğumuz butonları alt alta tanımlı olduğunu görebiliyoruz. Ancak burada buton sıfır olarak yazmasından ziyade buton birden buton ona kadar yazmasını istiyorum. Bu işlemi de gerçekleştirebilmek adına burada tanımlamış olduğumuz iterasyona artı bir değerini gönderdim. Ve bu işlemin ardından tekrar startı verdiğimizde buton birden başlayarak buton ona kadar runtime'da, yani çalışma zamanında eklendiğini görebiliyoruz. Runtime'da oluşturmuş olduğumuz bu örneklerin ardından bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.